Keşke benimle konuşsan. Yanındayım. İstediğin kadar dinlerim seni.
Bugün ilk kez Adnan'ı kaybedeceğimi düşündüm. Onu seviyorum Behlül, kaybetmek istemiyorum.
Efendim Selen.
Keşke bizimle gelseydin. Bak seninki burada.
Kulüpte mi?
Evet burada, barda oturuyor.
Peki yanında kim var?
Kimse yok, tek başına.
Doğru söyle.
Vallahi Kudret'i vereyim istersen, o söylesin.
Ne yapıyor tek başına?
İçkisini içiyor. Çok üzgün görünüyor.
Canım kıyamam.
Bu oğlan kasılmaktan belli etmiyor ama seni seviyor Elif. Hemen düzelt arayı, üzme çocuğu.
Tamam, hemen arayacağım şimdi. Belki birazdan gelirim.
Tamam hadi gel.
Afiyelik mi yapıyorsun?
Sus, arayacak Elif şimdi, bakalım.
Tamam.
Açmıyor işte. Yazık herife. Keşke burada olduğunu söylemeseydim. Behlül'ün taktığı yok bence. Bunları benim zaten. Tamam mı? Diğer sayfada iki.
Bu konulara baksana.
Behlül! Hı hı.
Bak bu da aynı.
Ne güzel bak. Bak görüyor musun yine unuttum. Bu sayfa işte. Söylediğim bu.
Tutarsın.
Al sende kalsın.
Zor bir şey değil ki.
Lazım ben.
Ne işin var burada?
İnsan önce bir hoş geldin der.
Hoş geldin, evet.
Otursana, dikilme öyle. Dikkat çekiyoruz.
Niye telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Yeni tartışmalara girmemek için.
Hatamın farkındayım. Çok ayıp ettim Behlül. Özür dilerim. Nazlanma sen de hadi. Kuşlardan alıyorum haberlerini. En az benim kadar üzülüyormuşsun.
Bir peşime adam takmadın kalmıştı.
Arkadaşlarım görmüş barda. Tek başına içiyormuşsun dertli dertli. İtiraf et. Özledin değil mi?
Dersim başlıyor.
Vaktim var, bekleyeyim mi?
Blok derslerim var bugün. Üst üste gireceğim.
Tamam, gideyim öyleyse. Belki akşama bir şeyler yaparız ha?
Kusura bakma. Akşam başka programım var.
Cumartesi için bir bahanen yoktur inşallah.
Nihal'in piyano resitali var. Hadi hoşça kal.
Evet, şimdi verin nefesi. Evet, şimdi alıyoruz. Çok güzel. Evet, devam edin. Nefesi kontrol ediyoruz.
Bu kadar uzun zaman sonra benim için bu hareketler zor olacak.
Çok hamlaşmışım.
Tamam, zorlama o zaman. Daha hafif bir alete geç.
Beni bırak anneme bak sen. Birden yüklenmesin.
Tamam.
Nefesi kontrol ediyoruz. Evet, çok güzel. Aynen devam edelim. Evet, çok güzel.
Bence de.
Aman Behlül.
Hocam anonsu duymadım. Müdüriyetten bekleniyorsun. Ya da mola ver biraz. Hangisini istersen. Firdevs Hanım bana bırak.
Tamam, görüşürüz.
Bak olmuyor ama böyle. Kısmetimi kapatıyorsun.
Her güzelin bir kusuru var. Ne yapayım? Benimki de kıskançlık.
İyi ki Behlül yine kıvırdı da senle çıktık alışverişe.
Kıvırdı.
Başından attı işte. Aman.
Zaten ne anlar o hediye seçmekten? Nasıl bir şey almayı düşünüyorsun?
Hmm, bilmiyorum. Kolye ya da küpe olabilir. Her zaman kullanabileceği şık bir şey olsun ama. Bugünün anısını hep taze tutacak bir şey.
Şuraya bakalım mı? Bihter'in hediyesini de buradan seçtim biliyorum. Çok hoş zevkli şeyler var.
Tamam bakalım.
Merhaba.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Ay yoruldum, biraz ara vereyim ben.
Su?
Ah lütfen.
Ben diğer sporcuyla ilgileneyim biraz da.
Dayanabildiğin son noktaya kadar. Gövden dik, başın ileride. Evet, çok güzel.
Tamam yeter.
Hareketi hangi kasında hissediyorsun?
Eve sağlam dönmek istiyorum, bırak. Aa,
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
aranız bozukmuş gerçekten.
Yo, değil.
Gitsene yanına.
Çok güzel kız.
Evet.
Yine kuşların mı haber verdi burada olduğumu?
Ben de bu salonda spor yapıyorum Behlül. Aile saadetine engel olmayayım. Yengenin yanına git hadi.
Tarzın gittikçe tuhaflaşıyor. Seni tanıyamıyorum artık.
Ben de seni yeni tanımaya başladım behlül haznedar.
Elif, ben gerçekten çok sıkıldım. Öyle böyle değil yani.
Biz toparlandık.
Tamam, ben de geliyorum.
Arkadaşınla kal istersen.
Kızlar, bugünlük bu kadar yeter. Hadi bakalım, daha akşam için hazırlanacağız.